Ne alıyorsunuz? Ne o?
Baba.
Hayır, bir tane alacaksın Ali Asaf. Bir tanesini bırak yerine. Al, iki tane almışsın. Birini bırak, hepsini alamayız.
Bir, iki,
Tamam, birer tane. Hayır. Elinizden birer tane balonları yerine koyun.
anne.
Tamam, sen verdin. Sen de ver.
Bu, anne bu.
Tamam. Hangi takımlısın?
Mama.
Hayır, sen Fenerbahçelisin. Hangi takımlısın?
Bak.
Hangi takımlısın kızım?
Mama.
Hayır diyorum ya. Hangi takımlısın?
E.
Fenerbahçe'de. Cimbombom yok.
Ya.
Cimbombom yok. Hangi takımlısın?
Mama.
Hayır diyorum ya. Hangi takımlısın? Fenerbahçe.
Gibi çarpmışlar.
Ali Asaf hangi takımlısın?
Gibi orayı çarpmışlar.
Evet oğlum, çivi çakmışlar. Hangi takımlısın?
Fenerbahçe. Hani karışmış yapıyor velemini.
Aferin benim oğluma. İkra, sen hangi takımlısın? Ali Asaf bak Fenerbahçeli. Sen? İkra da Fenerli değil mi İkra? Hangi takımlısın?
Aşağı düşüyor.
Neredesiniz? İşte İkra. Buradayım. Ay, Hello Kitty oldun sen. Buradayım ben, buradayım. Bak Ali Asaf'a. Geliyorum, geliyorum. Yok yok, buradayım bak. Buradayım. Dolduruyor musun? Küreğini al, küreğinle daha rahat olur bununla. İkra gel, sen de otur, sen de otur doldur. Kovayı da al, kovanı da al oradan.
Ne
Ali Asaf bunu da böyle alabilirsin.